Merhaba arkadaşlar, Hardware Studio 4 kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün size bu sorunu nasıl kolayca çözebileceğinizi anlatacağım. Telefonunuzun Samsung Galaxy S32'nin ilk kurulumunu yaptığınızda burada hesabınızda Galaxy Stand'in mevcut olmadığını görüyorsunuz. Yani genellikle burada bu özel monad yok. Ben de bu belirli monada gidemiyorum. Bu tür bir sorunu aslında yaşayamıyorum ama bunun gerçekten burada mevcut olduğunu varsayalım. Ve şimdi yapmamız gereken Wi-Fi'ye geri dönmek. Burada gördüğünüz gibi burada dil seçenekleri, mobil ağ bağlantısı var. Ve bu lisans vs ve burada gördüğüm kadarıyla, pardon, burada gördüğünüz gibi Wi-Fi var. Ve burada yapmamız gereken ağ ekleye dokunup ikinci ağın SSID'sini girmek ya da burada ağın taranmasını beklemek. Bunun dışında bu ikinci Wi-Fi ağının QR kodunu da tarayabiliriz. Ama benim yapacağım şey SSID girmek olacak. Bir saniye bekleyin. Önce bu SSID'yi hatırlamam gerekiyor. Tamam, şimdi biliyorum. O zaman SSID'ye gireyim. SSID sadece ağınızın adıdır. Çıldırmayın. Gördüğünüz gibi bu sadece ağınızın adı. Sonra bu ağın şifresini girin. Ama yanlış şifre. Bittiye dokunun ve buradan ileriye dokunup bu sürecin tamamını atlayın. Ağa bağlı olmadığımızda bir saniye bekleyin. Aynı işlemi yapmam gerekiyor. Ve burada atla, atla, kopyalama, Google servislerini devre dışı bırak. Bir saniye bekleyin. Hepsini devre dışı bırakmalıyım. Kabul et. Bu One UI'nin ilk versiyonu. Ama şimdi burada görebildiğim kadarıyla Google hesabımızı eklemek için para almıyoruz. Bunun nedeni bu telefonu Wi-Fi ağı olmadan kuruyor olmanız. Bu seçenekleri devre dışı bırakmak zorunda değilsiniz. Tıpkı benim burada devre dışı bıraktığım gibi. Aslında bunun sebebi beni gözetleyebilecek hiçbir şey olmayan tamamen yeni bir telefona sahip olmak istemem. Ve gördüğünüz gibi artık Google hizmetlerinin tamamı olmasa da belki de sadece Google hizmetleri yepyeni bir telefona sahibiz. Ama bizde sadece hesabımız yok, telefonumuz da burada olabilir. Şimdi ihtiyacınız varsa kendinize bir Google hesabı ekleyebilirsiniz. Elbette ben bunun o kadar gerekli olduğunu bilmiyorum. Elbette onların da yeri var falan filan. Ama bunu yapmak için Gmail'i açmanız yeterli.
Anladım, işte e-posta adresinizi buraya ekleyin. Kurulum sürecinde değil çünkü süreç burada gördüğünüz gibi ilerliyor. Telefonunuz hasar görmüş ve bozulmuş. Google hesabınızı buraya ekleyin. Eğer işe yaramazsa lütfen bana bildirin çünkü bu çözüm biraz eski. Ama gördüğüm kadarıyla çalışıyor. Bu yüzden yorumlarda hala çalışıp çalışmadığını bana bildirin. Eğer hala çalışmıyorsa ihtiyacım var başka bir çözüm aramaya.